Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte yine Wasted oyunun yeni bölümüyle beraberiz. Hemen üçüncü kata inecektik. Silahımız dolu. O zaman inebiliriz. Yiyeceğimiz içeceğimiz yerinde. İçeceği bulursak size barınağı da göstermek istiyorum. Henüz kısmet olmadı. Bu arada doksan yedi T P topladık. Eldeki değerli şeyleri de tabii satma imkanı olacak mı bakalım da. Dikkat etmeye çalışıyoruz. Haydi bakalım yeni kat nasıl olacak? Ben bu kata tabii daha önce inmedim. Bilmiyorum. Birlikte keşfedeceğiz. Şimdi bir bakalım. Önümüzdeki kapı dışında herhangi bir şey görünmüyor. Hemen e, ben yine tedbiren yapacağım ama burası küçük. Büyük ihtimal çok bir düşman çıkmayacaktır ama ben yine de normal açacağım. Bakıyorum. Koridor şeklinde biri çıkacağını sanmıyorum ilk etaptan, dar yer ama bakın şu özellik yüzünden hızlı gidemiyoruz. O içeceği içtik, yavaşladık. O umarım eve döndükten sonra geçer ya da bu karakter ölene kadar geçerli olabilir. Bilmiyorum, göreceğiz. Eve dönünce giderse iyi olur çünkü bu şekilde zor. Bir içecek bulup dönersem rahat edeceğiz de. Şöyle bakıyorum. Tuzağa falan denk gelmeyelim diye kalkalım. Tamam. Şimdi burası. Oh, eyvah. Bir anda bakın ayak sesine geldi. Kalkıp hareket ettim. Bir T P çıktı ama bunda beyzbol sopası varmış. Bir yakın dövüş silahım olması iyi olurdu ama. Yalnız silahım hızlı bir tükeniyor. O çok önemli. Ne var sende? Şimdi bunda şunlardan atık yiyecek. Farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Beyzbol sopası var ama şimdilik almayacağım. Cephanemde yok. Şu kapasitemi arttıracak artık ileride bir şey çıkacak mı bilmiyorum ama. Burada şimdi bakalım biri çıkacak mı? Şuna da bakayım gelmişken. E bundan bomba çıktı. dört tane bombamız oldu. Biraz yavaş ilerliyoruz ama şimdi ses yaparsam da sorun olabilir. İçecek var mı? Bakın burada da içecek var. Tuzak var mı bakayım? Biri var mı? Tamam. Az önceki sese hemen o koşmuş. Başka kimse görünmüyor. Şuna bakalım. Etrafa da bakayım da sakatlık olmasın. En son alacağım içeceği. Tamam, şu dolaplara bakalım. İçeceği de içelim. Şimdi boş şırınga, bir de bomba varmış, aldık. Bunda dört e, cephane varmış, aldık. Buna bakmıştık. Bunda da sivol var. Bu da doksan saniye boyunca hiti üç arttırıyor. Şuraya bakalım, dolap var mı? Yok, burada da yok. Şunu içeceğim, içeceğim yine. Belki düzeltecek bir şey çıkar mı bilemiyorum ama bir bakalım.
Ne çıktı? Oblit'i üç puan arttırma çıktı. Tamam, güzel. Hatta bir bakalım karakteristik. Oblit. Oblit bizim patlayıcılardan alacağımız hasarı azaltıyordu. Hem de itekleme bonusu ekliyordu. Bir de tetiklemeden sonra sıfır nokta birer saniye ekliyordu sanırım. Burası da tamam. O zaman buradan çıkalım. Şimdi buradan dolanıp çıkacakmışız. Tamam. Buradan geçmemiz şartmış. Öteki türlü olmuyor. Şöyle geçeceğiz. Araya çünkü bir şeyler yıkılmış, dökülmüş. Şimdi şöyle şunu koyalım. Gelen var mı? Biraz da şöyle koşayım bakayım. Ses yapayım. Bekliyorum. Gelen yok. Varsa da artık iptal ettim şunu. Ha, burası bu kadarmış. Tamam. Şimdi şurayı geçtik. Şimdi şuraya koyalım. Bir tane daha koy desem. Oo, tetikliyormuş. Hasar yedim. Bakın o tetikliyormuş. Beni de tepeye fırlattı. Evet, canımızdan gitti otuz ama sorun değil. Şimdi halledeceğim onu. Bombamız azaldı. Bir de ses olduğu için gelen oldu mu? Kapı parçalanmamış. O zaman önce bir can dolduralım. Meditizmden değil de şunlardan halledelim. Şundan çok çıkıyor zaten. E, o yüzden bundan yiyelim. O hayvandan çıktıkça toplarız. Şimdi bir on oradan dolacak. Yok, o beş beş dolduruyordu. Tamam. Şimdi tekrar koyalım. Orada ben üst üste atarsam belki sorun olmaz demiştim. Sorun yaptı. Tamam. Şu an gelen giden yok. İmha iptal edelim. Alalım. Fark etmemiş olabilirler geldiğini. Çok yavaş gidiyoruz. O kötü. Bir bakayım şimdi. Bu taraftan bakalım bir de. Şu an kimseyi görmüyorum ama ses de yapmak istemiyorum. Hızlanayım bari. Burada var. Ya hızlanmadan da olmuyor işte. Bu bizi çok yavaşlattı. Tuzak olabilir. Lap diye de gitmemek lazım. Tamam, şimdi hemen buraya şöyle bomba koyalım.
Şöyle de açalım. Evet, birileri var. Bakın ses çıktı. Şurada da şey çıktı. Ee, nükleer atık zehir var. Ben yine biraz oyalanayım şöyle. Az bekleyelim. Zehirden mi etkilendi acaba bilmiyorum ama yavaş yavaş gideyim şimdi. Şuradan artık ilerleyeceğim. Hiç hareket yok. Şöyle ilerleyelim bakalım. Büyük ihtimal zehire takıldı. Gel bakalım. Biraz yavaş olduk ama bu özelliği giderebilme imkanım varsa gidereceğim. Şurada köpek görüyorum ama yaşamıyor herhalde. Gerçi ateş sesi de duydum ama yan odadan falan mı geldi acaba? Burada bir şey yok. Burada yok. Şurada bir şey var mı? O zaman şöyle yapacağız. Şöyle zıplayacağız. Buraya da bakacağım birazdan. Şurada kimse var mı? Şimdi tuğla. Ee, burada cephane. Bir bakalım. Bunlar tüfek falan filan. Şu nedir? Yine öteki tabancanın. Burada yok. Burada yine içecek var. İçeceği alacağım. Ama önce şuralara bakacağım. Belki ekstra bir şeyler vardır. Tuzak. Şu nedir? Tuzak mı var? Bir şey mi var? Buradaymış. Bakın o burada hallolmuş. Şimdi bunda değişik olarak ne var? Ee, şöyle bir silah var. İki zırhı görmüyormuş. Bu yakın dövüşte mi kullanıyor acaba? Hani muşta gibi bir şey mi acaba? Ne diyor? Ee, oyundan yasaklanmış e, kanlı bir silah gibi bir şey diyor. Bu pantolon bizdekiyle bir kıyaslayalım. Bizde iki şut bir gizlilik vardı. Bunda iki gizlilik, iki tamir, bir hız. Daha önce gördüğümüze benziyor. Şu atık yiyecek var. Bir de diğeri. Tamam, şimdi bunları almıyorum. Kapıyı açmayıp şuradan bir bakalım. Şurada biri daha varmış. Birbirlerini öldürmüş bunlar. Tamam. Bunda da alacağım bir şey yok şu an. Yani bunlar birbirini halletmiş. Şurada içecek var ama önce şuraya bakalım.
Ee, buradan beş tane cephane çıktı bize. Ekstra şurada var. Oradan da iki tane çıktı. Bizde olanı direkt alması güzel. Dolaptan bir tane çıktı. üç de yiyecek var. Hatta o yiyeceği şurada yiyelim. üç can dolduruyormuş gerçi. Ötekilerden yeseydim zamandan kazanırdık. Şöyle yapalım. Şuna baktık mı biz? Buna baktık sanırım. Tamam. Şimdi şuradakini de içelim. Ama şuna baktım mı? Bakmıştım. Şunu içelim. Hala dönecek içeceği bulamadık. Ama o dönecek içecek şöyle şişe gibi bir şeydeydi diye hatırlıyorum. Bu değil. Bunlar özellik. Obliti beş düşürme geldi. Bu kötü oldu. Oblitim zaten beşti. O da gitmiş oldu. Evet, maalesef gitti. Artık daha fazla etkilenecek. Aslında onları hiç kullanmayabiliriz. Sadece benim ineceğim için olanı kullansam yeter. Yani kaçacağım için. Tamam, şimdi şuradan da şey yapamayacağım yalnız. Bombayı koyup kaçamayacağım. Şu tarafa kaçabilirim. Şuraya sığışırım. Şuraya koyalım. Bu arada canı bir dolduralım da. Şundan bir tane hemen kullan. Güzel. Şimdi bu hızlıca doldursun. Ben de bombayı yerleştireyim bu arada. Tamam. Gerçi biz burada bir hata ettik. Bomba patlarsa şimdi bize de gelebilir. Biraz uzaklaştım gerçi artık da biraz yavaş hareket ediyorum. O yüzden tekrar gidiyorum imha etmek üzere. Tamam, şimdi bakalım. Kimse görünmüyor. Biraz yavaşız yine. Bakın aşağısı varmış. Kimse var mı görünen? Sanki ses geliyor gibi. Ben de şüphe ediyorum. Müzik sesi de olabilir. Evet, kimse görünmüyor. Bir hızlanayım bakayım. Orada da kimseyi görmüyorum. Şuna bakalım. Ee, bir tane sağlık paketinden bulduk yine. İyi. Şu neymiş kıyafet? Ha, bizdekinden galiba da. Ee, o özellik kötü oldu. O özellikleri kaldırabilmek önemli olacak. Yani bir tane mutfak bıçağı var. Medizizm bir tane daha geldi. dört oldu. Güzel. Bakın burada şey var. Cam kırığı. Arkada biri varsa üstüme gelebilir. Ben o cam kırığını şöyle kullanayım. Şuraya bombayı koyup sonra kalkıp hızlı gideyim. Aynen. Şöyle. Ama hızlı gidersem tetiklenebilir.
All aboard the pain train.
Ben de etkilendim bombadan.
Here I go.
O bir daha varmış. O bunlar da bir türlü bitmedi.
You're already dead.
O bir daha mı var? Tamam. Bayağı kişi varmış ama mermim kaç kaldı? Dolu. Şimdi şunları toplayacağım. Kalkalım. Bombadan da etkilendim biraz ama canım bir dolduralım. Şunlardan e, bakayım ne var. Şundan bir tane yiyelim. Şunda bir, pardon bırak demişim yanlışlıkla. Şöyle yiyelim. Şunu geç. Şunu geç. Tamam. Şunlara devam. Sende ne var? Atık yiyecek. Onu yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum şu an. Şunları geçelim. Bunlar standart. Sende ne var? Sendekileri de geç. Sende e, levye var. Levyeyi alabilirim ama neyi bırakalım diye bakıyorum. Şu hayvan yiyeceklerinden bir tane yiyip bıraksam diyorum. Ama lazım olabilir ya şunlar. Bir tane yiyelim de. O levyeyi bir alalım. Kaç saniye var? Daha varmış. O kalsın o zaman. Levyeyi şöyle yapalım. Hmm, bir bakıyorum. Şimdi. Yine de bir tane olması işime yarayacak. Şunları bırakmak da istemiyorum. Bu da işime yarar levye. Bir yerde kullanırım diye düşünüyorum. O yüzden şunlar lazım. Şunları da evde bir şey yaparız belki diye tutuyordum ama hadi şunları çıkaralım. Tamam, onun yerine de bir tane levye alalım. Yanımızda dursun. Güzel. Şimdi gidelim. Bakalım bir şey var mı? Şöyle hızlı gezmek zorunda kalıyorum artık. Biraz da büyükmüş burası. Ha, bulduk işte arkadaşlar, tamam. İşte bu. Ben size şimdi şeklini de göstereyim. Bunu içince bakın şişe şeklinde dönebiliyoruz. Ama önce buraya kadar geldiğimiz için buralara bir bakalım. Ne var ne yok diye. Sonra gidelim. Alacağımız şeyleri de alırız. Güzel. Sağlık falan da tamamlandı. Burada ekstra bir şey yok. Burada bilgisayara bakalım. İşte sağlıkla ilgili yine bilgiler var. Burada bir şey yok. Bu tarafa bakalım.
Burada da bir sandık var. Burada yiyecek görüyorum. Şimdi dönelim. Şu içeceği içip gidebiliyorum. O yüzden gitmeden şu hayvanla ilgili şeyleri bırakmıştım. Hanginize bıraktım? Bir bakayım. Ee, sana bırakmamışız. Sana mı bıraktık? Sana da bırakmadık. O zaman sen de. Evet, buna bırakmışım. Geriye dönüp iki tane daha bulursam bunu da tamamlarım. O yüzden bir bakayım şimdi ne bırakabilirim diye. Şimdi bunları giyiyorum. Bomba iki tane var. Bunlar lazım olabilir. Yanımda götürüyorum ama hadi neyse, o köpekten çıkanları almayayım. Onları bolca bulabiliyorum. Şu da tamam. Üzerim tamam o zaman. İçelim gidelim. Tamam, içip gidelim. Evet, e, şimdi bunu içtiğimiz zaman hızlıca çok daha fazla geriye iteklersin diyor ve hızlı hareket edersin diyor. Bakın bu bizi düzeltiyor sanırım. Bu acaba olumsuzluklarımızı düzeltiyor olabilir mi diye de düşünüyorum bir yandan. İç dedim ve artık uyanınca barınakta olacağız. Bu bölümde ise barınağı da göstereceğiz. Bir de hiç e, başa, e, başarısız olmamamız güzel oldu. En azından ilk seferimizde başarıyla bitirmiş olduk. Tabii karakter nasıl geliyor onu size gösteremedim ama barınağımızı bir gösterelim. Üretim yerimizi vesaire. Şu an bakın evimize geldik. Tabii bir yeni yerler, yeni haritalar açtıkça onlara da bakacağız. Şimdi bakın bu bizim yatağımız. Burada istediğimiz kadar uyuyoruz. Hangi saatlerde gitmek istiyorsak. Belki şu an kapalı yerlerde geziyoruz ama açık yerde gezeceğiz herhalde. O zaman fark eder belki. Şimdi burada bakın depomuz var. İstediğimiz şeyleri buraya koyup biriktirebileceğiz. Bizim de evde neyimiz varmış? Şöyle bakın Blue Ox diye bir şey var. Hızımızı bir buçuk dakika arttırıyormuş. Meditizm bizde de var. Bunları bir koyalım. Bundan yanımda bir tane aslında götürsem güzel olurdu ama şimdilik götürmeyeceğim. Şu junk food'u da al. Ondan sonra neyi al? Şu cephanemin e, bir kısmını versem. Şöyle mesela ne kadarını verelim? Biz taramalı kullandığımız için e, şöyle otuz tanesini bırakayım. Sonraki sefere mermim olsun istiyorum. Bakarsınız bulamayız. E, yanımızda ekstra bir tabanca taşımıyorduk. E, o yüzden bir tabanca aslında taşıyıp koysaydım güzel olurmuş. O şimdi aklıma geldi.
Levyeyi eve bırakacağım. Bir yerde lazım olabilir. Bir tane de aşağıda bulurum belki. Şu plakalar. Bunları bırak. Şimdi Uzi tamam. Baş, e, bant tamam. Gömlek pantolon tamam. Cephane otuz altı tane. Bombada e, iki tane aslında bana lazım olur. Bir tane alsam yeter. Bir tane bırakalım. Buradan bırakacağım. Bıraktım. Şimdi bu evimizde bakın şöyle bir dolap var. Buraya da yine stoklayabiliyorsunuz. Şurası boş şu an. Kıyafet için. Burada bakayım. Şurada üretim kısmı. Buraya, e, pardon, şu bizim para saklama kısmımız. yüz on iki T P'miz var. Şimdi onun hepsini bir koyalım. İleride parayı nerede kullanacağımızı öğrenince hesaplarız. Koy dedim. Tamam, sonra çekebileceğiz. Hem de başka bir karakter gelirse, bu ölürse ona da yararlı olsun. Şuraya da yine eşya koyabiliyoruz. Sonra da şurada e, odadan çıkacağız. Diğer kısma geçeceğiz. Şöyle. Tamam. Bakın buralar hep kötü durumda. Buralara sonradan müdahale edebilir miyiz bilmiyorum ama şu an kötü. Şurada kapı dışarı çıkıyor. Çıkmadan önce şurada bakın üretim kısmı, bu workbench. Şimdi burada bakın bir maske yapıyormuş baş için. Diyor ki gizliliğini iki arttırır. Patlayıcılardan hasarını yüzde yirmi beş azaltır. Bunun için bakın o köpekten çıkan şeyden iki tane. Rutiman diye bir şey varmış. Bundan iki tane. Ve clipboard beş tane istiyor. Bir altta deri zırh var. Bu bize ne katıyor? Bakın altı tinker, dört oblit, üç hit katıyor. yüzde onda patlayıcılara karşı dayanıklılık, az hasar. Bir diğeri de gömlekmiş. Bunun içinde beş tane kumaş parçası istiyor. O da e, verdiğimiz hasarı yüzde bir azaltıyor mu ya da alacağımız öyle bir şey ama çok da güzel bir şey benzemiyor. Herhalde başka tariflerde çıkacaktır. Şuna bakalım. Bunda bir şey yok şu an. Burada başka ne var? Mesela bakın şurada mutfak var. Mutfakta da mesela bakın junk food. dört tane tater'dan bir junk food yapıyor. E, mutamut eti on tanesinden bir tane yapıyor. Hitinizi iki arttırıyor otuz saniyeliğine görünüyor. Bu neymiş? Slavgard. Tater'dan beş, e, ekmekten bir tane getirirsek e, şey soğuma sürelerini mi beş saniye azaltıyormuş? Öyle bir şey. Bir de şöyle düz ekmek var. Bunu yaparsak da otuz can basıyormuş. Bakın bu iyiymiş. Şu e, liquid bread diyor. Bu sıvı ekmek gibi bir şey diyor da o neyse ondan yaparsak herhalde yarar. Burası ortak geçiyor zaten. Farklı geçmiyor sanırım. Evet, aynı şeyler. Şuna bakalım. Bu da aynı. Dolabımız var bir de. Buraya da bir şeyler saklayabiliriz. Mesela burada bakın yemek varmış.
Yanımda ne var diye bakıyorum. Yemek bir şey buraya koymadım da dolaba koysam daha iyi oraya koyduğum yemekleri. Sorun değil. Sonraki sefer bakarız. Şuradan da bir çıkalım. Ve kapının önüne gideceğiz şimdi. Tabii daha değişik kılık, kıyafet, zırh, şu bu bulursak iyi olur. Şu an gece vaktiymiş. Mesela yatakta uyuyup biraz daha gündüze gelebiliriz. Bakın yağış var, rüzgar var, bir şeyler var. Arabamız. Arabayı da hatta ben size biraz gündüz vakti yapayım. Hem de uykuyu da gösterelim. Sonra gündüz vakti bakalım bir de buraya, barınağın çevresine. Daha iyi olur. Bir de içeri gitmişken orada bıraktığım yiyecekleri alayım, buzdolabına koyayım. Şuradan mı gidiyorduk? Neredendi? Bir dakika. Ha, şuradan. Yeri de karıştırdım. Tamam, şurada şimdi şu neredeydi bizim koyduğumuz şeyler? Buna koymadık. Şuna mı koyduk? Tamam. Şimdi nerede o yiyecekler? Şurada sağlık var ama gerçi o sağlıklar dursun. Yiyecek beş tane. Buraya başka ne koyduk? Başka yiyecek koymamışım sanırım. Bir de şu genel sağlık var. O dursun. Şurada uyuyalım. Şimdi sabah dört elli diyor. Zaten sabah olmak üzereymiş. Biz üç saat uyusak yeter. yedi olur. Aydınlık olur herhalde. Evet. Şu anda kalktık. Tamam. Uykunun bize ekstrası var mı? Bakın dinlenince otuz dakika boyunca e, tekrar uyuyamazsın diyor. Bunun e, etkisi nedir değildir bilmiyorum. Şimdi bunu koyduğuna göre bunun olayını sonra öğreneceğiz sanırım. Uyuyunca bizim karakterin olumsuzlukları gidiyor mu diye bakacağım. Ne diyor? Evet bakın diğer olumsuz şeylerin hepsi gitmiş. Durmuyor. Uyuyunca geçiyordur belki bunlar. Dikkat etmedim ama öncesinde var mıydı diye. Gidelim. Şu kapıyı da kapat. Şu buzdolabına koyalım. Şöyle buradakileri de koy. Güzel. Onu da oraya attık. Şimdi çıkalım. Neredeydi kapımız? Alışmadık hala. Kapıyı bulamıyorum. Şurada. Kapıyı biraz farklı gösterselermiş. Aynı diğer duvarlar gibi görünüyor. Şimdi aydınlıkken bir bakalım. Evet, aydınlanmak üzereymiş. bir iki saat daha yatsaymışız daha iyiymiş. Bakın Blue Baritone e, şey son durak diye yazmış. Burada karakter ölünce bu tabela düşüyor. Yeni gelen karakterin ismi yazıyor. İşte barınağımız burası. Böyle biraz virane gibi. İleride belki geliştiriyoruzdur. Bir şeyler oluyordur bilmiyorum ama arabayı da seçiyorsunuz. Gideceğiniz yeri seçiyorsunuz. Şöyle Bakın sadece cooler var. Yeni bir yer açmamışım. Açtıkça da göreceğiz herhalde. Şimdilik de bizden bu kadar arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız abone olarak destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde maceraya devam ederiz. İnşallah sizler de beğendiyseniz yorumlarda yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.